Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulanları A T V ekranından haberler ve sürpriz gelişmelerin yer aldığı turumuz başlıyor. Ekranın duygusal macerası adı Sevgi her yeni bölümüyle izleyiciyi etkilemeye devam ediyor. Yapımın sevilen karakterleri Emir Baykara ve Sarpça'nın mücadeleci öğretmeni Elif Türkkan bozuk düzeni yoluna koymak için büyük bir işbirliği halindeler.
Bu insanlar sadece Zeynep için değil, bütün ilçe için çok tehlikeli.
Zeynep senin işin. Sarpça'dan onları kazımak benim işim.
Umarım ikimiz de başarırız. Bir gün o karanlığın içinden çıkacak. Yıldız gibi parlayacak. Bugün bunu daha iyi anladım.
Çıkaracağız. Zeynep'i o karanlıktan çıkaracağız.
Umarım.
Tamam, beni iyi dinle. O evden hemen çık, ben geliyorum.
Zamanımız yok. Eğer Volkan Zeynep'i kaçırdıysa hemen emniyete gitmemiz lazım.
Polisi işe karıştırırsan Mehmet'i tehlikeye atarsın.
Elif ve Emir bir yandan Sarpça'daki baskın güç Baykara ailesiyle savaşırken diğer yandan da kendi aralarında tatlı bir atışma içindeler. Bu durum onları fark etmedikleri bir yakınlaşmanın da içine sokuyor. Bakalım oyuncularımız bu konu hakkında neler söyleyecekler? İkilinin arasında gelecek günlerde neler olacak?
Aslında ikisinin de e, amacı e, yakın olsa da, yani aynı yolda yürüyor olsalar bile o çatışma hep sürecek. Yani bu çatışmayı biz her zaman göreceğiz. E, tabii ki yani bir e, etkileşim de var arada, bir etkilenme de var. E, ama hep bir engel çıkacak onlara. Yani hep bir geri adım atmak zorunda kalacaklar.
Aşk için çok erken. Yani aşk için niye erken? Çünkü Emir'in bir düzeni var. Ve o mirasın getirdiği sistemi yeniden oturtmak zorunda. Ya o Sarpça'ya olan manevi borcunu ödemek zorunda. E Elif'in baktığınız zaman bir eğitimci, çocuklara karşı bir sorumluluğu var. Tabii ki de kafaları karışabilir. Ya e, benim hoşuma gidiyor ya. Ya biraz daha çatışmaya devam etsinler yani. Bir, biraz daha etsinler, hoşuma gidiyor. O, o, o ikisinin anlaşamama durumu hoşuma gidiyor. Tabii bu sabır konuları senin en zorlandığın konular ama.
Uzmansın, uzman. Benim zorlandığım konular, kötü olduğum hususlar. Say.
E bir de fevrilik.
E ben gideyim o zaman.
Yok, eğer açsan Fatma abla bir elbasan tava yapmış, yok böyle bir şey.
Aslında bir şey yemedim. Olayların büyüdüğünü, karıştığını anlamış adam. Siz çok değerli bir eğitimcisiniz. Sizin gibi öğretmenleri kaybedemeyiz dedi.
Ee, Sarpça da onlar yüzünden seni kaybedemez. Ya hadi gidelim Elif hocam. Nasıl olsa itiraz senin işin, değil mi?
Yapımda Macide Baykara karakteriyle dikkat çeken hırslı kadına başarıyla hayat vererek bizi ekran başında adeta delirten Nihan Büyükağaç'ı böylesi güçlü kadın karakterlerde izlemeye çok alıştık. Bakalım sevgili Nihan Büyükağaç bu tarz dominant karakterleri oynamaktan keyif alıyor mu?
Ya evet, öyle denk geliyor. Ee, ben de seviyorum bu tip böyle hem iddialı hem sivri karakterleri oynamayı. Hoşuma gidiyor. Çünkü çok Ee, fazla köşeleri var. Yani tek bir çizgiden gitmek e, değil, bunu çeşitlendirmek, hani daha dişi karakter diyoruz biz çoğu, çoğaltmak adına oyunu. Bunlar benim hoşuma gidiyor açıkçası. Biraz da üst üste denk geliyor. Güzel, her şey yolunda yani.
Keskin ve iddialı yüz hatlarınızın bu rollerin size gelmesinde biraz payı var gibi.
Bilmiyorum, inan hiç <laughs> öyle bir insan da değilim. Yani dominant bir yapım falan da yok ama e, dediğin gibi belki gözler keskin falan, hani bakışlar oturdu bir şekilde üstüme şimdilik. Burada dursun, her şey yolunda. Şimdi gidiyorsun Elif hocana. Macide Hanım annemin ilaçlarını aldı. Zeynep'le Volkan eve gelene kadar da vermiyor diyorsun.
Benim anneme bir şey olursa.
Tamam işte. Olmadan git bir an önce ikna et Elif hocana, getirsin oğlumu. Sana soruyorum, ne işin var benim evimde? Yok bir şey işte, öyle girdim. Öyle mi? Sen bu evin önünden geçemezsin, öyle girmişmiş. Nasıl girdin içeri? Kim aldı seni? Ha? Yaptıklarım yetmedi mi sana? Sen yoksa hala Ekrem'in peşinde misin ha? Yok.
Gelelim geçtiğimiz haftaki bölüme. Adı Sevgi, geçtiğimiz pazar oldukça heyecanlı bir bölüm finali yaptı. Gizlice matematik yarışmasına katılan Zeynep, mekanı Volkan'ın basmasıyla şok oldu. Zeynep yarışmaya devam edebilecek mi? Volkan ne yapacak? Tüm bunları yeni bölümde izleyip göreceğiz.
Yedi farklı top, beş farklı kutuya en az iki kutu boş kalacak biçimde kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Süreniz başladı.
Ekranlarda fırtına estiren Kuruluş Osman, etkileyici hikayesi ve karakterleriyle her bölüm zirvedeki yerini sağlamlaştırmaya devam ediyor. En merak uyandıran karakterlerden Turgut Alp'e başarıyla hayat veren Rüzgar Aksoy'un Bozdağ Film'in video izleme kanalına verdiği röportajdan keyifli anları getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. İlk soru, Turgut Alp rolüne nasıl hazırlandı?
Mesela karaktere çalışma sürecinde zaman ilerledikçe tabii sizin yürüyüşünüz değişmeye başlıyor, sesiniz değişmeye başlıyor. Hatta birinci bölümdeki, yani ilk oynadığım bölümdeki sesimle şu anki sesim, Turgut'un sesi aynı ses değil. Süreç içerisinde kavruluyoruz.
Armankaya Tekfur'u Mihail Koses'in göz bebeği. Hoş geldin Mari.
İstişare etmeden karar almak beye yakışmaz. Obamdaki alpların ve beylerin de ne diyeceğini duymak isterim. Osman Fetih der, alplarımın bana sırt çevirip onun safına geçmesini istemem. Bu sana da yaramaz.
Tabii ses değiştikçe, yürüyüş değiştikçe, hmm, mesela evde iki tane köpeğim var benim. Onların bile böyle bir bakışları falan değişiyor. Birden kuyruk sallamaya, bir sorun mu var diye gelmeye falan, böyle üzerime zıplamaya, yalamaya falan <laughs> çalışıyorlar böyle. Hayır oğlum, ben normal sesimle konuşmaya başlayınca bir anda şey diyorlar. Ha tamam buradaymış baba falan, sıkıntı yok diye geri dönüyorlardı.
Senin yoluna baş koymuş beyler teker teker avlanmakta. Umur Bey, İvaz Bey, hepsi de cenk ehliydi. Sen Söğüt'ü de koruyamadın.
Gayrı canlar gittikten sonra göreceğin hesabın hükmü yoktur.
Peki ya Rüzgar Aksoy'un Kuruluş Osman'da en zorlandığı sahneler hangileri?
İşte kırbaçtır, soğuktur, betondur, zindandır falan filan. Ee, üstünüz başınız dağılmış ya da yara bere içerisindesiniz. O sahneler zor olabiliyor bazen. Ee, atlı sahneler ya aslında zor değildi. Gerçekten e, kaymak gibi aktı gitti yani sahne, öyle söyleyebilirim. Ama arkamda kırk tane adamla yokuş aşağı <laughs> bir bey olarak gitmek, arada atın böyle iki ayağının hafif böyle bükülüyor olması, benim onu tekrar çekmem, koşturmam filan, orada sendelemesi filan birazcık şey yapmış olabilir, zorlamış olabilir. Ee, o kadar yani. Yoksa hani zor sahne, o sahne zor değildi ama psikolojik olarak çok zorlanmıştım. Çünkü bayağı uzun bir at koşu sekansıydı o. Ama ortaya çıkan şeyi görünce diyorsun ki yani yarın olsun da bir daha mı çeksek acaba, böyle saçlar savruluyor, koşuyorsun atla, kırk kişi arkanda filan. Çok güzeldi.
Her bölümüyle reytinglerin bir numarası olan Kuruluş Osman çarşamba akşamı yeni bölümüyle yine A T V ekranında olacak.
Onur duyarım Rogatus. Senin bizimle olman bize güç katar. Sen yanımızdasın ya. Eyvallah.
Kardeşlerimin Aybikesi Melis Minkari ile renkli ve farklı bir günle karşınızdayız. Güzel oyuncunun objektif karşısına geçtiği bir moda çekiminde kendisine eşlik ettik. Melis Minkari ile hem eğlenceli bir röportaj gerçekleştirdik hem de çekimden çok özel detaylar görüntüledik.
I could go to Wonderland and squeeze the love out of Mickey, raid the corner candy store, get my face all chocolate sticky.
O zaman başlayalım. Sevgili Melis, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Bugün bambaşka bir görünümle karşımızdasın. Kameralara alışık olduğunu biliyoruz. Peki ya fotoğraf makinesiyle aran nasıl?
Kamera önünde tabii daha iyiyim fotoğrafa nazaran. Çünkü fotoğraf bir an yakalıyor. Kamerada ne yaparsan bütün anları yakalıyor oluyor sonuçta. Deniyorum, bakıyorum. Ee, daha çok özgür kalmaya çalışıyorum.
Bize göre objektif karşısında oldukça profesyonel görünüyorsun. Seni hayranlıkla izliyoruz.
İyi, süper. Teşekkür ederim o zaman.
I wanna wake up, wake up and take the next flight out to Paris. Have a picnic on the And have a good time on the terrace.
Çok fotojenik bir oyuncusun. Bu duruma kamera kişiyi seviyor derler. Peki sen fotoğraf çekilmeyi seviyor musun?
Hiç sevmiyorum fotoğraf çekilmeyi. Yani nefret ediyorum çünkü güzel çıktığımı düşünmüyorum. Ee, ama şimdi yavaş yavaş diziyle beraber alıştım. Ee, kendimi görmeyi de alıştım yani hani ekranda, fotoğrafta falan. O yüzden sorun yok, artık eskisi kadar takılmıyorum.
We'll dance all night, float on cloud nine. I don't even have to try, I'm feeling lucky.
Kardeşlerimin ilk ve son bölümleri arasında bir kıyaslama yapmanı istesek, iki Melis arasında nasıl farklar görüyorsun?
Gelişmeyi görüyorum. Bir kere hissediyorum da aynı zamanda şey, kamera önünde hiç rahat değildim yani ilk günlerde. Direkt hani hissediyorum kamera orada duruyor yani nasıl orada dururken ben ona konuşabilirim? Hani onu ayarlaması çok zordu başlarda. Var ya, herkes sizi soruyor. Rehberlik öğretmeni de sınıftan arkadaşlarla ziyaretinize gelmek istedi. Ben şimdi müsait değiller dedim ama yine de siz bilirsiniz. Ya Emel bizde kalsa ya benim yatağımda yatar.
Ha, sen nerede yatacaksın?
Yerde yatarım anne, ne yapalım? Haklı babam, niye oraya gittiler ki zaten?
Peki ya şimdi durum nasıl?
Şu an e, daha çok oyunuma odaklanabiliyorum. Daha çok sahne, hatta kamerayı görmüyorum hani. Bir ekibi yok sayabiliyorum artık yani sadece oyun ve sahnede kalabiliyorum. Pardon? Benim kapasitem hazır kurulu bir şirkette sana yardımcı olmaya mı yetiyor? Yani ben kendi kendime bir şey olamıyor muyum? Ve hiç de kesik kesik. Hep bir donuk. Ya Asiye daha hiç ağlamamış. Bu, bu çok garip değil mi mesela? Yani ben bile kaç kere oturdum ağladım babasının ölmesine.
Moda çekimleri her zaman çok renklidir. Farklı makyaj, saç ve tarzlar. Sen kendini bu tarz çekimlerde nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Yani sabahtan beri zaten şey yapıyoruz. Sürekli makyajın rengine, yeni kostüm renklerine bakıp böyle heyecanlanıyoruz. Çok seviyorum yani farklı şeyler denemeyi.
Bugün üstünde gördüğümüz kıyafetlerin renkleri ve verdiği enerji çok hoşumuza gitti.
Herkesin de eline emeğine sağlık. Gerçekten bayıldım yani. Şimdi de kendime bakıyorum aynadan bir daha. Evet, gayet güzel görünüyor.
It's a shame that we can't stay right here on this road with trees so high. Once again, I hear it calling me. I I can hear your
Seni kardeşlerimde genellikle okul forması ya da spor kıyafetlerle izliyoruz. Aybike'yi biliyoruz ama Melis Minkari'nin tarzını senden dinlemek istiyoruz.
Daha böyle akışkan kalmayı seviyorum o konuda. Beğendiğimi alırım, giyerim. Ee, hiç denemediğim şeyleri de giyip denemeyi çok severim. İlk başlarda tabii ilk giydiğimde biraz böyle şey geliyor. Hani bir sanki herkes fark edecek, yeni bir şey deniyorum şu an falan sanıyor insan ama yok, çok fark edilmiyor. O yüzden artık canım ne istiyorsa alıyorum, giyiyorum, çıkıyorum. Ki bence de zaten şey oluyor, sen onu onunla rahatsan kimse onu fark etmiyor ya da sen senin üstünde garip durduğunu görmüyor.
I try not to be living in a humdrum. Don't ask me to be just as great as the next one. You try to give me good advice. Thanks a lot, but I can pay the price.
Croplar bu senenin en moda parçalarından. Senin de sosyal medyanda çokça gördük. Anlaşılan cropları seviyorsun.
Evet, iyi gözlemlemişsiniz. <laughs> Seviyorum. Crop giyerim yani. Keşke her mevsim yaz olsa, keşke hep crop giysek.
My own life, I'm no copycat. My own style, I'm just where it's at.
Kardeşlerimin bazı bölümlerinde şık giyinmenizi gerektirecek zamanlar da oluyor. Bu kıyafetlerin içinde kendini nasıl hissediyor ve hayranlarından nasıl tepkiler alıyorsun?
Evet, çok tepki geliyor. Çok fark ediliyor direkt herhangi bir kıyafet değişikliği olduğunda. Ya ben mevsimine göre değişiyor. Çünkü artık o kadar zaman geçiriyoruz ki sette. Hani benim nasıl göründüğümden çok ben üşüyor muyum? Ben bununla işte yemek arasında uyuyabileceğim mi falan. <laughs> Daha çok o hani konfor şeylerine takıldığım için ya kostüm dışında ne giy giydiriyorlarsa ben çok mutlu oluyorum.
<clears throat>
Ay.
Çok güzel olmuşsun be tatlım.
Sinir oluyorum belki şöyle ensemde bitmene.
İşte beklediğim cevap da buydu. Canım benim.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Çok sıkılacakmış gibi hissediyorum ama bakalım.
Sevgili Melis Minkari, rol arkadaşın Su Burcu Yazgı Coşkun'la seni benzetenler de oluyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bence tip olarak benzemiyoruz ama saçlarımız aynı olduğunda o zaman benziyoruz. Ama tip olarak ya saçları attığımda bilmiyorum. Ben çok bir benzerlik göremiyorum Yazgı'yla aramda.
Ömer ne oluyor? Doğru mu söylüyorlar?
Ömer bir ağzını açsana, bir açıklama yapar mısın? Bu pislik canımıza kastederken sen neden sustun, onu korudun?
Biz Burak Hoca'dan çekiniyorduk. Bir de bu kadın kuralları çıktı ya. Bir de yarın okula etek bulmadan gelme dedi.
Sen benim yanımda oturuyorsun ya, kesin ondan gıcık oldu sana.
İnsanın sevdiği renkler kişiliğini ele verir derler. Senin en sevdiğin renkler neler?
Turuncu ve gökyüzü mavisi.
Gök mavisi deyince aklımıza özgürlük geliyor. Sen özgür ruhlu biri misin?
Özgür ruhlu biriyim, evet. En ufak bir kısıtlanmaya gelemem. Hatta bunun çok aşırıya kaçtığı da oluyor. Hatta biraz daha az özgürlüklü olabilirmişim diyor ailem. <laughs>
Melis Minkari'ye bu güzel gün ve keyifli sohbeti için çok teşekkür ediyoruz.
You're my sunshine, I live for you. Day after day, I'm loving.